TRABZON Şalpazarı ilçesinin tam ortasından geçen Ağasar Deresi. Meşhur Ağasar. Bu türkülere konu olmuş, şarkılara. Bir zamanların Kült dizisi olan Kurtlar Vadisi dizisinde Laz Ziya'nın şarkısı olan Ağasar Deresi işte bu. Ağasar'ın balonu, gel sarının salonu, anan sana verecek bir bağ burasıya gibi devam eden şarkı konu olan Ağasar Deresi işte bu. TRABZON Şalpazarı. Gürül gürül akıyor. Dere kendi etrafına sığmıyor. Derenin etrafında da yürüyüş yolu var ancak hava yağışlı. Yağmur yağıyor. Karadeniz olunca yağmursuz olmaz tabii ki. Suyun akış hızını görüyorsunuz. Ağasar Deresi. Karşısı da Şalpazarı Belediyesi. Muhteşem bir görüntü. Olağanüstü bir görüntü. Harika. Ağasar Deresi. Çepnilerin yurdu. Kadırga'dan, Sis Dağı'ndan gelen yağmur suların biriktiği yer. Şalpazarı ilçesini ortadan ikiye bölerekten bu şekilde Karadeniz'e doğru kavuşuyor.